Kimse imtihan olmadığı günahın masumu değildir. Mesela birisinin ben zina yapmadım diyebilmesi için dünyanın en güzel, en çekici kadınıyla beraber baş başa bir evde bir gece boyunca beraber kalması lazım ki oradan kaçıp çıkıp ben zina yapmadım diyebilmesi gerekir. Yoksa çok güzel, çok çekici, dünyaca meşhur bir kadınla baş başa kalmayıp zina ile bu kadar enfüsi olarak yakınlaşıp oradan kaçmadıktan sonra ben zina yapmadım deyip zina yapan birini eleştirmek imtihan olmadığımız günahın masumu da olmadığımızı bize gösterir. Ben para çalmadım. Peki kardeşim, ihtiyacın olduğun bir zamanda bir milyon dolar bir valizi, para valizini hiç kimse görmeyecek, hiç kimse hissettirmeyecek bir şekilde buldun mu? Ve o parayı almadın mı? O paradan vazgeçtin mi? Hem de ihtiyacın olduğu bir zaman. Acaba ihtiyacımız olduğu bir zamanda böyle büyük bir parayı bulsak ne yapardık? Ne derdik? Ben kendi nefsim adına söylüyorum. Herhalde derdim ki ya ihtiyaç sahiplerine dağıtırım falan filan, akrabamda da çok garibanlar var derdim. Kendi ihtiyacımı alırdım. Güzel bir araba, güzel bir ev falan. Herhalde kullanırdım. Nefsime güvenmiyorum. Biz hırsız değiliz. Neyin hırsız değiliz? Kaç para önümüze geldi çalmadık? Ne kadar büyük bir gayrimenkul, arsa, boğazda bir yalı üzerimize geçirme imkanımız var da hangisinden vazgeçtik? Ya çalmadığım dediğimiz paralar sokakta bulduğumuz beş on lira, bulmadık, sahibine verdik, camiye gönderdik. Peki bize o imkan geçti mi? O imkan bize verildi mi? Veya karımızla veyahut kocamızla, tam tersine düşünebilirsiniz. Ne imtihan olduk da karımıza şiddet uygulamadık. Kocamıza şiddet uygulamadık. Neyle imtihan olduk? Nasıl yakaladık onu? Ne günah üzerinde, ne suç üstünde gördük de adam karısını otuz yerinden bıçaklamış diye duyuyoruz. Bilmiyoruz ki ne yaşandı. Adamın masumiyetinden bahsetmiyorum. otuz yerinden karısını veya kocasını bıçaklayanın masumiyetinden bahsetmiyorum. Fakat o adam veya o kadın neyle imtihan oldu da kocasını otuz yerinden bıçaklamak zorunda kaldı? Dengesini, şirazesini nasıl kaybetti ki böyle bir şeye giriftar oldu? Yani neyle imtihan olduk da biz onunla imtihan olanın imtihanı kaybetmesine gülüyoruz? Devlette elimize bir makam geçti. Bu makamla yüzlerce binlerce insanlar ağzımızdan bir tek kelimeye bakıyor. Biz acaba o güç sarhoşluğuyla neler yapardık? Neler yapanları şu anda kınıyoruz. Bu nasıl yapar diyoruz. Bu imkanı nasıl böyle kullanır diyoruz. Devletin makam arabasında çakarlarını yazıp, yakıp nasıl gezer diyoruz. Doğru, o adam öyle yapıyor. Peki bizim de etrafımızda yüzlerce koruma olsa, gideceğimiz yerde emniyet önceden haber verilse, herkes bizi ayakta karşılasa, biz de o çakarlı arabalara binsek acaba yürüyüşümüz nasıl değişir? Yani küçük şeylerle imtihan olup büyük şeylerle imtihan olanları yargılayamayız. Yargılamamamız gerekiyor. Eğer gülersek başımıza iş açarız. Bu imtihanla biz de oluruz. Bir mümin, bir mümin kardeşine gelen, başına gelen imtihandan ona gülerse başına gelmeden, o imtihanı yaşamadan vefat etmez mealinde.